Şurada radar var mı?
Burada radar. <laughs> Ama ileride soldan dönmen lazım. Kaç oldu? 80 geldi.
Dur şimdi 0-100 yaparız.
Ha, buradan demiş. Ha, buradan, buradan, buradan doğru. Buradan. 0-100 mü? Burada 100 ama bence bu çok dengebili yol burası.
Çek.
Yol çok kötü, çekiyorum çekiyorum da.
Çekiyor musun? O zaman
Nasıl duracağım ben bilmiyorum. Allah! <laughs> Uuu! Yavaş 100 oldu. Oldu kesin 100. Vallahi. Kaç saniye sürdü? 2 saniye mi, 3 saniye mi?
3.7 saniyede 100'e geldik.
Allah Allah, garanti olmaz ya. Şuraya bak.
Performans olduğu için ayağımın altında şu anda her basışta işte şey var.
Çok fena. Allah. Yavaş, korku insan var. Bu ne ya? Aman Allah'ım. Sen bu duramadı falan çekip sürmek için burada şey. Oh. <laughs> Allah, yollar sulu. Yavaş. Sakat değil mi? Uuu. Oha, suya bak. Bu ne be? Aman Allah'ım. Bu kadar su geçiyor yani şeysiz, kaymasız. Hiç sağa sola şey yapmadan.
Tabii canım, 2 ton abi yani.
Öf, 2 ton. Aman Allah. Araba. <laughs> Resmen araba.
Böyle yani Hakan abicim.
Vay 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 vay.
Tesla ile bunları yapıyoruz.
Allah süper.
Videoda gözükmeyen şeyler.
Evet. Acayip bir şey.
Aynen.
Evet, şöyle bir gelelim yani resmen. <laughs> Asya'ya gelmedi. Az gelmedi benim şu anlık şeylerimiz.
Gelirse tabii canım.
Şöyle ben kendim başım neye böyle tıklamıyor, geri gelmiyor bu şey yok mu geri gelmesi bunun? Anca buradan çevirmem lazım kendimi.
Öyle çevireceksin aynen.
Ya.
Işığımızı açalım.
Şuradan hiç görünmüyor değil mi?
Bu da YouTuber ışığımızı açalım şöyle. Heh.
Ha, görüyor musun şimdi?
Aynen görür.
Bravo. Bravo.
Vallahi abi davet ettiğin için çok teşekkür ederim bu akşam.
Evet.
Güzeldi.
Ben çok teşekkür ederim buraya geldiğin için Engin Hocam.
İngilizce sohbet ettik. Seninle İngilizce tanıştık.
Evet, <laughs> öyle bir şey oldu.
<laughs>
İngilizce var oldu.
Sen yürüyerek mi geldin, arabayla mı geldin?
Yürüyerek geldim. Mesela hemen yukarıda evimde, yakında.
Tamam hadi seni eve bırakayım. Oradan da ben Torbalı'ya geçerim.
Çok sağ ol.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi akşamlar herkese.
Ben teşekkür ediyorum.
Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet, mutlaka.
Hakan abimizi de destekliyoruz.
Evet, bekliyorum ben de herkese. Teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Görüşürüz.
Teşekkürler.